Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Antrenör Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Boyutlarından başlayacak olursak görmüş olduğunuz gibi kitap tam olarak A4 boyutlarında arkadaşlar. Ve kitabın sayfa sayısının 128 olduğunun, yaklaşık olarak 640 soru olduğunu söyleyerek başlayalım arkadaşlar. Kitabın yazar sayısının 2 olduğunu ve yazarların kitaplarına sepettengelsin.com'dan ulaşabileceğinizi, yayın evinin 2 yıldır var olan bir yayın evi ve bu yılda ciddi bir şekilde kitaplarını, fasiküllerini ve denemelerini çıkarmaya başlayan bir yayın evi olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Sayfalar görmüş olduğunuz gibi doldurulabildiği kadar doldurulmaya çalışılmış arkadaşlar. Öncelikle kitap önceki baskının en güzel sorularının bırakılarak daha minimalist bir hale getirilmiş hali ve bu anlamda ağırlıklı olarak ÖSYM tarzı bir kitap oluşturulmaya çalışılmış hali olduğunu söyleyelim. Devamında paragraf bölümünde felsefi, bilimsel, uzun, orta metinler, yer yer kısa paragraflarda yoğun içeriklerin oluşu ve her türlü strateji içinde bulunduran bir kitap olmuş arkadaşlar paragraf bölümü itibariyle. Sizlere referans örneklerde verecek olursak arkadaşlar, kitabın 50. sayfasına gelecek olursak burada görmüş olduğunuz gibi çoklu sorular bölümü mevcut arkadaşlar. 1 ve 2. soruları bu parçaya göre cevaplamanız gereken sorular veya görmüş olduğunuz gibi yine sayfa 52'de benzer aynı şekilde bir soru verilmiş veya sayfa 53'te görmüş olacağınız gibi burada da diyalog sorusu var arkadaşlar. Bu şekilde yine görmüş olduğunuz gibi bir diyalog sorusu ve çoklu bir soru. Bu şekilde arkadaşlar kitap soru çeşitlerine önem veren bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabın dil bilgisi bölümüne gelecek olursak ise zorluk durumu aynı olmakla beraber genelde konulara münhasır sorular olduğunu görebilirsiniz. Yer yer karma bölümlerde var arkadaşlar. Kitabın sizlerin de burada görmüş olduğunuz üzere dil bilgisi sorularının da metinlerine bir o kadar özenilmiş arkadaşlar. Ve bunun devamında görmüş olacağınız üzere noktalama işaretlerinde paragraflar verip bu şekilde noktalama işaretlerini doldurmanız gereken sorular, yazım kurallarında hangisinde yanlış yapılmıştır soruları ve devamında görmüş olduğunuz gibi sözcük türlerine giriş yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere kitabın doğru, yanlış ve boş, her testin doğru, yanlış ve boş sayılarını yazabileceğiniz bir bölüm mevcut. Kitabın cevap anahtarı kitabın sonuna konumlandırılmış arkadaşlar ve bunun devamında sizlere örnek sayfaları göstermeye devam edelim. Kitabın ne kadar güncellendiği bölümüne gelecek olursak önceki baskıya göre en güzel sorular seçilerek bu hale getirildiğini söyledik. Kitabın video çözümüne gelecek olursak bir adet açıklamalar bölümünde ve çözüm videolarının en kısa zamanda yükleneceğini söyleyelim. Kitabın geliştirilebileceği yerlere gelecek olursak her yıl soru sayısı, soru kalitesi korunarak, arttırılarak konsept korunabilir ve kalite daha da arttırılabilir arkadaşlar. Kitabın sonuna da birkaç adet karma deneme eklenebilir arkadaşlar. Devamında sizlerin de bizlerden her zaman istemiş olduğu şu silgi testini yapacak olursak bakınız görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir baskı kalitesi var arkadaşlar kitabın. Hatta şu şekilde sizlere de silmiş olduğum soruyu göstermek istiyorum. Evet, devamında kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak medium'un bir tık altından large'a uzanan bir yapısı var arkadaşlar kitabın.
Kitabın ayırt edici özellikler bölümüne gelecek olursak kitap bir nevi soru bankasından çok soru bankamatiği oluşu itibariyle kısa zamanda çözerseniz sizlere aynı zamanda psikolojik olarak bir motivasyon da sağlayacak bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabın nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak sınava kısa süre kala tarama amaçlı veya konu anlatımından sonra bir soru bankası ile beraber yürütülebilecek bir kitap olmuş arkadaşlar. Bunun dışında kitabın fiyatına gelecek olursak kitabın 20 lira olduğunu ve setler halinde alınarak, yani diğer antrenör yayınlarının soru bankaları ile beraber alınarak daha uygun bir fiyata geleceğini söyleyelim arkadaşlar. Kitabın video çözümlerine burada görmüş olduğunuz kare kodlardan veya açıklamalar bölümünde sizlere vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Kitaba en güncel bir şekilde sepettengelsin.com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda kitabın rozetlerine de gelecek olursak bir video çözümü, 2 yaşında bir kitap oluşu ve baskı ve dizgi kalite ödülü olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar kitabın rozetlerinin. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitaplarla ilgili inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi kitabı istediğinizi, incelememizi beğenip beğenmediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.